Selam. Videonun başına küçük bir açıklama çekmek istedim. Bu video çekileli yaklaşık iki ay oldu. Gayet güzel umutlarla bahar aylarına <laughs> güzel başlayacağımızı umarak videoyu çekmiştim. Ama hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz. Hepimiz dile getirmekte özellikle biz içerik üreticileri sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü hemen bir soruşturma vesaire şeklinde bize geri dönebiliyor. O yüzden e, sizlerle aynı endişe ve gerginlikleri yaşadığımın farkındasınızdır. O yüzden bu kadar süre e, içerik paylaşmadım. Ama elimde çok video var. Yavaş yavaş yani herkes patır patır paylaşırken ben de içerik paylaşımlarına geri dönmek istedim. Öyle umutlu ve hani pozitif videoyu e, çekmişim ki editlerken şimdi fark ediyorum. Seyahate gittim, döndüm. Yan otelde yangın çıktı, vefatlar oldu. Üstüne zaten e, İstanbul'da ortalıklar karıştı. Kimsenin oturup YouTube videosu izleyecek mecali yoktu diye düşünüyorum. Ama zaman geçtikçe e, bu da benim işim. YouTube'u bırakmak istemiyorum. O yüzden daha önceden çektiğim videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Elimde üç dört tane video var. Ondan sonra günümüze dönebileceğiz. Bunun gibi vlog değil, daha zamansız şeyler onlar. Ne diyeyim başka? Hepinize kolay gelsin. Sizleri çok seviyorum. Çok da özledim. Instagram'daki yayın kanalında çok aktifim ben. Resmen WhatsApp grubu gibi kullanıyorum orayı. Gündelik şeylerde böyle hani direkt iletişime geçmek isterseniz, fikrinizi beyan etmek, yorum yapmak isterseniz Instagram'dan takip ederseniz beni sevinirim. Instagram'ın içindeki yayın kanalında da orada zaten üç dört bin kişiyiz. Daha serbest atış şeklinde bütün gündemle ilgili şeyleri falan konuşuyoruz. Oraya da beklerim sizi. Çok uzatmayayım lafı, videoya geçelim. Selam. Videoyu bugün daha keyifli açtım. Çünkü çok güzel bir yere gitmek için, keyifli bir tatil için beraber hazırlanacağız. Karı görmeden kışı bitirmemiş olacağım. Dönüşte de daha işime motive, daha kafam dağılmış bir şekilde döneceğimi umuyorum. Nereye gideceğimi söylemedim. Uludağ'a gideceğim. Çok güzel program yaptık. Dört gün Uludağ'da olacağım. Ee, sezonu güzel kapatacağız. Kafamda olan, mantıklı olan her şeyi buraya yığdım. Valizler arkada. Kayak ürünleri, işte kozmetikleri, ayakkabıları, her şeyi. Soğuğu zaten sevmiyorum. Kış tatiliyle ilgili e, <laughs> soğuktan başka diğer sıkıntım da montlar, kayak tulumları vesaire çok büyük havaleli olduğu için sığmakta, valiz yapmakta büyük sıkıntı yaşıyorum. Yazınki gibi değil, minnacık bir şeyle valizle beş tane kombin yapamıyorsunuz. Yardımınıza ihtiyacım var. <laughs> Motive edin beni yorumlarda. Ben sonradan okuyacağım ama olsun. Gön- götürüm, gönderme diyorum. Götürme ihtimalim olan her şeyi buraya Pardon. Ee, ne diyordum? Yılın her dönemi, her mevsim bikinili egzotik tatili tercih eden bir insanım. Ama kayağı da seviyorum. Kış tatilini hani daha kısa süreli tolere edilebilir oluyor soğuk. İki tane mont, bir tane kar botuyla valiz doluyor zaten. Kış tatili için valiz hazırlamak ayrı bir sanat. Desteğinize ihtiyacım var. Bu sene yeni bir şey almadım. Öyle alışveriş modunda da değildim. Sadece bir tane Kolombiya'dan içlik aldım. Alabileceğiniz en iyi içliktir. Linkini video altı açıklamalara eklerim. Bunu sadece kayak için düşünmeyin. Herhangi bir e, dış outdoor spor yaparken vücut ısısını böyle iç materyali farklı, kendi vücut ısınızı koruyan bir iç materyali var. Yani e, dış giyimi hani böyle Zara'dan, Oysho'dan vesaire ben de alıyorum. Çok sevdiğim kayak pantolonu var Oysho'dan ama içliğe yatırım yapın bence. Ee, uzun yıllarda kullanırsınız. Bir tek bunu aldım. Başka hiçbir şey almadım. Bir de bir iki şu termal ısıtıcılardan. Kayak malzemelerini normal bir iki gecelik şık üstte aldım ama kombinlenebilir. Yani rahat ufak sığabilen e, şeyler aldım. Kozmetikleri ayarlayacağız. Teknolojik ürünleri ayarlayacağım. Kamera götüreceğim çünkü çekeriz bir şeyler. Her şeyi beraber ayarlayacağız. Hadi başlayalım. Valizlerin de ilk yolculuğu olacak. Şu andaki durumumuzu gösteriyorum size. Yere giyinme odasında havlu yaydım. Götürmek istediklerimi şöyle koydum. Rasyonel bir e, sıralama yaptığımı düşünüyorum. İşte kayak malzemeleri, e, altlar, kayak pantolonu, farklı işte fotoğraflık montlar, e, iç çamaşırları vesaire fileye koydum. Onun dışında gece için iki tane de şık şey aldım. Ee, ayakkabıları da ayırdım. Yola bu kürkü giymeyi planlıyorum. Cici yeni valizlerin ilk seyahati olacak. Sığarız diye düşünüyorum. Yani tripod falan da olacak, fotoğraf makinesi de olacak. O yüzden hani iki valiz şey yapacağım. Sanırım bir de el çantası alacağım. Kozmetikler olacak, fön makinesi olacak. Bakacağız. <laughs> Ya buradan eleyebilirim ama eklenmez artık. Şimdi birinci düşüncem götüreceğim kayak ürünlerini buraya tutturmak. En mantıklısı o olacak. Yani e, tartışmasız götüreceğim her şeyi buraya koyacağım. Büyük parçaları, daha küçük parçaları fermuarlı göze koyacağım. Bu valize sadece kılık kıyafetleri koyacağım. Küçük olana kozmetik ve teknoloji vesaire gibi halletmeye çalışacağız. Şimdi bu dördü her yıl <laughs> bir kere giyilen montlar dermiş. Sığacak mı sizce? Her şeyi böyle attım. Bunları katlamamız gerekiyor.
Bir kademe şey yaptık. Kayak pantolonu. Hmm, bu biraz daha ince. Şu pantolonu da şuraya. Şimdi bir bakın. Sanki iyi gibiyiz. Şuraya bir şeyler daha koyabilirim gibi. Eldivenleri de şuraya koyalım. Saç aksesuarları da sığacak. Eldiven, boyunluk. Bunu yolda takabilirim belki. Şuraya acaba bir tulumu daha sığdırabilir miyiz? Şansımızı zorluyor muyuz? Ne diyorsunuz? So far so good. Ama tabii tulumun şeyini unutmamamız lazım. Kemeri. Sanki iyi gibiyiz ya. Gece giyilecek şeyleri şöyle bir ayrı keseye yapalım. Şunu detaylı göstermiyorum. İç çamaşırları vesaire var. Her şeyi almış mıyım? Evet, kayak çorabı, sütyen mütyen, bu taraf sizi çok şey etmez. Bunu biraz daha doldurabiliriz. Arada bu tarafları kesiyorum. Eksik bir şeyimiz var mı diye. Tamam. Şimdi taytlar. Bir tane kazak almıştım yeni. Onu da buraya koyalım. Ama etiketi sökelim. Düz kazak bu. Linkini koyarım. İpek Yol'dan almıştım yeni bu sezonda. Otel içi giymelik içlikler. Ekstra termal. Bunun içinde hani günlük pedler, pamuk, kulak çubuğu, el ısıtıcıları, normal ısıtıcılar, onlar da bunun içinde. Şunu da açmışken size göstermek istedim. Rengi, modeli hoşumuza gittiği için, fiyatı uygun olduğu için başka markalar, yani kayak markası olmayan, spor markası olmayan markalardan da e, kayak ekipmanı alıyoruz, pantolondu üstü. Nacizane bence alt beden için bir sürü markada e, içlik bulabiliyorsunuz. Hatta dur göstereyim. Yani gayet güzel kayak pantolonunun içine giydiğim zaman sıcak tutuyor.
Üst beden için içliklerde o kadar fazla alternatif yok ki birkaç A V M yıllardır her kayak tatili öncesi dolanıyorum. Mesela şeye de girdim, Decathlon'a da girdim. Kadınlarda hiçbir şey kalmamıştı. Zaten bir iki model içlik vardı. Onun dışında yani ve bedenler de X large kalmıştı. Herhangi bir şey kalmamış. O yüzden ben hiç bu, bu sene kayak alışverişi yapmadım. Sadece bu içliği aldım. Şöyle düz. Ben X small'unu aldım. Tam beden. Bunun özelliği şu içi. Bunu sim gibi düşünmeyin. Öyle e, cildi tahriş edecek bir şey yok. Özel bir tekstil materyali. Vücut ısınızın düşmesine, vücudu kendi sıcaklığıyla ısıtıyor. Yani koruyor vücut ısısını, öyle söyleyeyim. Zara'dan bir şey aldınız ama o kadar sıcak tutmuyor dağda. Bu tarz bir şeyle içlerini güvenceye alırsanız daha hani fast fashion kayak şeylerini daha rahat giyersiniz. Bunu da bedeniniz değişmediği müddetçe yıllarca kullanırsınız. Çünkü yılda kaç gün giyiliyor, kaç kayak tatilinde, yani çok az kullanılan ürünler olduğu için hani dönüşünüzde yıkarsınız. Ee, bence mantıklı. Altı almak zorunda değilsiniz. Altla üst aynı fiyattı ama üstte bu kadar fazla alternatif yok. Hatta hiç yoktu. Geçen sene ile bu sene arasında neredeyse yüzde kırk fiyat farkı vardı. Geçen sene almadığıma pişman oldum mesela bunu. Neyin yok ki diyeceksiniz haklı olarak. Altına bir iki bir şey daha sinsice ekliyorum. Şimdi havlunun üstü tamamen yerleştirildi. Burada sadece kılık kıyafet var. Bir kapanıyor mu diye kontrol edelim. Karar anı şu anda. Yanlarda yerin var da üst üste gelince nasıl olacak? Hadi bakalım. Savaş verdim. Şimdi kıyafetleri hallettik ama kabin boy valizi ve el çantam kaldı. Fön makinesi, ayakkabılar, kozmetikler, makyaj malzemeleri, tripod, her şeyin şu ikisine sığması lazım. Bakacağız ya, hayırlısı. Güneş gözlükleri. Daha değerli olan şeyleri hep el çantasına alacağım. Bu arada e, ben iki tane tripod kullanıyordum. Bir tanesi sekiz dokuz yıllık. Biraz daha yüksek fiyatlı olan bir tripod. Siz şu anda onun üzerindesiniz. O sağlam ama bir tane daha uyduruk tripodum beş senede bıraktı kendini en sonunda. Artık e, boyu ayarlanmıyor. Normal. Ben e, borca girdim <laughs> arkadaşlar. Bu çektiğim, e, bu videoyu çektiğim kamera değil ama yeni bir kamera aldım.
E, bayağı jilet gibi çekim yapan hem fotoğraf hem video. E, fotoğrafçı arkadaşım Ertuğrul'un tavsiyesiyle gidip aldım. E, onu da gösteririm. Ama tripod, iki tripod gerekiyor bana. Hani farklı açılardan çekim yaptığım için telefon tutma tripodu uyduruk değil de e, hardcore bir profesyonel tripod gerekiyordu. Yani buzdolabı bozuldu, o bozuldu, tripod bozuldu, bana geldiler. Neyse Amazon'dan aldım, bayağı bir araştırıp e, tripodum da dün geldi. Onu da açacağız. Dün de e, arabanın bir xenon farı gitmiş tek taraftaki. Normal böyle şeyler yani, e, neticede ampul o da. <laughs> Onu da değiştirdim. Mümkünse bir süre hiçbir şey bozulmasın. Tripodun linkini de eklerim, bayağı küçülen bir şeydi. Yorumlarda ve tüketici fotoğraflarında gördüğüm üzere şöyle bir şey. Tamam, yanıltmadı. Kararımdan memnunum. Parasını hak ediyor arkadaş. Güzel de şey yapmışlar. Şu noktada okey. Şöyle bir şey ama tripod almak zorundayım. Çantasını almayacağım. Markası da şu Zomei. Bayağı bakıp aldım bu arada. Ben bir şey bakmadan almıyorum biliyorsun. Şimdi bakalım nereye ne sığdıracağız. Hadi bakalım. Round iki. İlk önce tripodla başlayalım. Outdoor su geçirmeyen ayakkabılarımı alacağım. Bunları çok seviyorum. Linkini de bırakırım. Benle Palandöken'e gittiler. Nemrut Dağı'na çıktılar. Kartalkaya'ya gittiler. Başka Kapadokya'ya gittiler. Yapmadıkları şey kalmadı. Taş gibi ve fiyatı da çok uygun. Böyle bir ayakkabı için çok uygun. Lumberjack'in e, linkini bırakacağım. Gerçekten uygun fiyatı yani. Artık böyle e, kanvas spor ayakkabılar dört bin beş bin iken bunun en son baktığımda linkini verirken bir yedi yüz iki bin lira civarındaydı. Bu ürün için e, çok çok uygun fiyatı. Bunların kendi kılıfı olmadığı için kulak zımbırtısı. Bunlar da özellikle teleferikte çok güzel koruyor. Sizin süsünüzü de bozmuyor. Saçları böyle enseden kulaklarınızı sarıyor.
Bir şeyleri bozmadan yerleştirmeye çalışıyorum. Şimdi bu benim seyahat bakım ürünleri çantam. İçinde hep mini boylar var. Ben bunu bozmuyorum genelde. Yani eğer evde acil bir şeyim bitmediyse, çünkü göstereceğim şimdi, hepsinin mini boyu var. Eksik bir şey varsa ekliyorum vesaire ama bunların hepsi ya seyahat için ya babamda kalıyorsam, e, bunlar hep baki. Miseler sular, göz makyajını çıkarmak için. Bunun içindeki pembe değil aslında, sarı olandan buna takviye yapıyorum boyu küçük diye. Krepe tozu hep kullandığım. Deodorant bir tane. Kulak çubuğu. Göz makyajı temizlemek için Bobbi Brown'un mini boyu. Ee, göz kremi. Mini boy parfüm. Mini boy kuru şampuan. Anladınız temayı yani. Ee, benim, e, seyahatlerde taban düşüklüğünden dolayı uzun saatler ayakta kalınca ayağım şişiyor. Bu, e, kas şişmelerine karşı rolon böyle eczanelerde satılıyor. İlaç değil de hani yan ürün. Şişliği geçir, gece kullanıyorum bunu. Saç spreyi, bu da mini boy. Eksik gözükmüyor zaten. Şöyle diğerlerini de çıkardım. E, makyaj çıkarma balmı Clinique'in, bu da mini boyu. Bayağı güzel oluyor. Ee, bir, bir şeyin içinden çıkmış L'Occitane'ın, e, vücut kremi. Diş fırçam, diş macunu, tıraş jeli, e, Mini Boy Advanced Night Repair'in göz kremi. Diğer testerlardan da attım. Makyaj bazı olarak kullanırım diye Estee Lauder'in başka kremi, yüz, yüz temizleme jeli. Gene L'Occitane'ın setinden çıkmış şöyle bir duş jeli. Ne olur ne olmaz diye yanıma hep atarım ben jeli. Minnacık bir Advanced Night Repair yüz kremi. Bu kadar. Bunlar benim hep çantamda olur. Geri dolduruyorum şimdi. Size göstermek için çıkardım. Arada bittikçe bunlara takviye yapıyorum ben. Yani arkadaşımda kalacaksam, işte babamda kalacaksam, seyahate gidiyorsam hep bu çantam oluyor. E, çantanın da linkini koyarım. Hediye gelmişti bana. Ama yani o kadar kullandım ki arada linkini de paylaşıyorum. Çok fonksiyonelmiş. Boyutu iyi olduğu için bütün bakım ürünlerini alıyor içine. Şimdi makyaj çantamızı da halledelim. Bunu arada görüp soruyorsunuz bana. Bu aslında şöyle bir deri kahverengi çanta. <laughs> Nereden aldığını falan diye. Bu bir viski şişesi hediye olarak gelmişti bunun içinde. Şöyle bölümleri de var. İşte kendi bardağı, buzu, muzu böyle eşantiyonları vardı. Ama bir bakın, bölümleriyle bence ideal bir makyaj çantası bu yani. Atmadım ben, makyaj çantası olarak kullanıyorum. Fırçaları falan, dudak ürünlerini buralara koyuyorum. Benim için hem şık gözüküyor Hem de her şeyimi alıyor, e, temiz duruyor. Hoşuma gidiyor o yüzden. Şimdi makyaj ürünleri. Toz pudrayı mini bir Make Up Forever eski e, H D pudranın içine koydum. Göz altımı ben başka şeyle sabitlersem çizgilere doluyor. Mecburum. Pudra için puff. Hatta puff'ımızı buraya koyalım. Charlotte Tilbury. Bu, bunu bayağı seviyorum. Benefit Bronzer, bir tane fondöten, bir tane kontür Harmony M A C'in. Bunu çantama atacağım. T bölgem benim yağlandığı için gün içinde bayağı kurtarıcı. Bu ikinci kutum. Şu eski bir koleksiyon ürünüydü ama bu hep kullandığım kahve çok güzel ışıltı veriyor. Göz makyajında bunu kullanıyorum ve bu kaç yıllık biliyor musunuz? Bitiremedim. Verdiği ışıltıdan çok memnunum. Göz altına da dökülme yapmadığı için seviyoruz. Onun dışında Natasha Denona'nın şöyle iki tane mini paletini aldım. Bunlar işimi görür zaten. Allık içinde bu Barbie N Y X'in çok severek kullanıyorum ben. Bu iki tonu, e, aydınlatıcısı çok koyu ama bu iki tonu benim işimi görüyor. Hem de küçük küçük olsun. Mini Boy maskara. En sevdiğim kaş maskarası. Gözaltı kapatıcısı. Göz içimi aydınlatmak için Bobbi Brown'un mini kalemlerinden, kalem farlarından. M A C dudak kalemi. Çok istersem diye göz içini aydınlatmak için Sephora'nın e, beyaz göz kalemi. Eyeliner'ım N Y X'in. Bir tane baz alıyorum. Bir tane daha allık aldım. Bu da çok doğal, güzel duruyor. Makyaj süngerlerim. Her zaman kullandığım M A C rujum. Şunu çok beğendim ben. P R gönderisiydi. Kendim satın almadım ama işbirliğim de yok. N Y X'in bu arkası şeyle dudak yağı gibi düşünün ama böyle saç yapıştırmayacak cinsten. Yani parlatıcı gibi dudağı parlatıyor ama e, yönetmesi çok kolay. Dudağımın ortasına uyguluyorum. Çok beğendim bunu. Her şeyi aldım. Bir tane dayanıklı siyah göz kalemi, cımbız. Fırçalara geçiyorum. Ben günlük makyajımda kullandığım fırçaları şöyle ayırdım. Bunların içinden mecbur basic göz makyajı için ihtiyacım olanları şöyle ayırıyorum. Bunlarla her türlü makyajı yaparım ben. Cilt içinde şunu çok beğendim. Avixavi'nin e, fondöten fırçası. E, arada eleştirenler gördüm, fırça izi kalıyor da yani fırçayı öyle bir uygulamış ki gömmek için resmen fenomenler övüyor, ben gömeyim de daha çok izlensin. E, kimileri yapıyor öyle şeyler. Ben çok severek kullanıyorum. Bunu alacağım. İşbirliğim yok. Kendim satın aldım. Faturasını da koyabilirim. Bir tane Sebile'nin bu allık fırçası. Keşke yıkasaymışım, daha iyi olurmuş. Bir de e, bu Wet n Wild'ın koleksiyon fırçasıydı. E, bronzer sentetik çok güzel uyguluyor. Bir de bunu aldım. Bunlar da yeterli zaten. Makyaj çantası ve kozmetik çantası.
Takı çantası. El çantamın içine alacaklarım. Toka, cüzdan, powerbank, güneş gözlüğü. Şimdi kıyafet faslını hallettik. Teknoloji kısmı kaldı. Şu kamera çantasının içine işte AirPods, yedek hafıza kartı, telefon tutacağı, tripoda bağlamak için vakumlu olan zımbırtı, gece fotoğraf çekmek için ışık. Yeni ekmek teknemiz de budur. Daha hiç YouTube videosu ya da hiç bununla fotoğraf çekilmedi. Hafıza kartından görüntüleri aktarmak için bu şeyden de aldım. AirPods burada. Bir tane uzaktan kumanda var. Bu kamera çantam. Şunu da koyabiliriz. Bunu direkt böyle el çantama alacağım. Şu noktada her şey hazır. Ee, bilerek kapaklarını açtım. Daha fazla şimdi gitmeden sıkışmasınlar. Daha saat akşamüstü altı, sabah sekizde yola çıkacağım. Her şeyim halloldu. Yolda giyeceklerim de burada. Birazcık yorulduk ama hallettik. Unutmadım diye düşünüyorum bir tek. Ha, fön makinesini koyacağım. Onu da el çantasına koyarım. Ee, akşam bir duş alırım çünkü. Şimdilik durumumuz budur. Editlerken şunu da fark ettim. Kapanış yapmamışım. Sizleri çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda bahsettiğim bütün ürünlerin linkini video altı açıklamalara ekleyeceğim. Şimdilik sizleri öpüyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.